Merhaba Business Channel Türk TV izleyicileri, ben İç Mimar Özlem Sönmez ile Yaşam Alanlarına hoş geldiniz. Yaşamsal, sağlıksal, ticari birçok yapı ve mekanı konu alacağımız, iç mimarinin püf noktalarına değineceğimiz tasarımsal diyaloglar başlıyor. Bu haftaki konumuz iç mimarinin en önemli kalemlerinden biri olan parkeyi işleyeceğiz. Ve sektöründe öncü olan firmalardan biri bugün konuğumuz. Zemin Collection'dan Cem Rastgeldi. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Efendim, sektörde iç mimaride çok uzun yıllardır hizmet veriyorsunuz. Öncelikle kendinizi, sonra firmanızı tanıtır mısınız?
Profesyonel çalışma hayatıma ilaç sektöründe başladım. Uzun yıllar ilaç sektöründe yurt içinde ve yurt dışında görev yaptıktan sonra sonraki süreçte yapı sektöründe iş hayatıma devam ediyorum. Tekrar uzun yıllardır Zemin Collection ailesiyle birlikte inşaat sektörünün en önemli ürünlerinden biri olan parke malzemesinin Türkiye genelinde pazarlama ve satış müdürü olarak görevimi sürdürmekteyim. Firmamızla ilgili bilgi vermem gerekirse 1995 yılında biz serüvenimize başladık. 1995 yılından beri çok önemli projelere imza attık. Bununla beraber güvenilir ismi, güçlü yapısı ve referansıyla uzun yıllardır çalışma hayatındayız ve iş hayatına devam etmekteyiz. Markalarımızla ilgili bilgi vermem gerekirse elimizde çok iyi markalar var. Şöyle söylemem gerekir. Avrupa'nın en büyük parke üreticisi olan Almanya menşeli Haro'nun Türkiye temsilcisi ve dağıtıcısıyız. Bunun dışında Admonter markamız var. Admonter markası Avusturya menşeli. Bu iki firmada çok iyi alanlarında söz sahibi dünyada şirketler. Bunun dışında da uzun yıllar süresince gelen talepler ve ortaya çıkan ihtiyaçlar sonrası markamızı oluşturup Mazzaro markasıyla satış hattında bu markayı da dahil ettik.
Firmanızın bünyesinde bulunan parkelerinizin türlerinden ve markasından biraz bahseder misiniz?
Tabii ki seve seve. Biz bu konuda oldukça şanslı olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü temsilcisi olduğumuz markalar hakikaten çeşitlilik ve müşterilerin taleplerini karşılama konusunda oldukça yeterli olduğunu düşünüyorum. Marka bazına inersek Haro parke çeşitliliği açısından dediğim gibi oldukça zengin, gelen talepleri ve müşterilerimizin ihtiyaçlarını rahatla karşılayabiliyoruz. Çeşitliliğe geçersek tabii bizim amiral gemimiz olarak lamine, laminenin çeşitliliğine girersek biliyorsunuz plank yapısal olarak 3 strip, Herringbone, chevron yani Macar ve balık sırtı, ayrıyeten de marküteri olarak bunları sınıflandırabiliriz. Bir de lamine parkelerin özel müşteriden gelen taleplere göre özel şekilleri de bulunmakta. Bununla beraber laminatlar var. Laminatlarda çeşitlendirirsek dünyanın en sessiz laminat parke sistemine sahip olan Haro markası bu konuda öne çıkmaktadır. Burada da size bir prezentasyon yapmak istiyorum eğer müsaade ederseniz.
Tabii ki, buyurun lütfen. Tabii ki.
Laminat parkede en büyük handikap ve istenmeyen döşendikten sonra maalesef kullanım sırasında çıkan ses.
Hı hı.
Haro bu konuda çözmüş.
En büyük sıkıntı yaşadığımız konulardan biri.
Evet, evet. Haro bu konuda çözmüş. Dünyanın ilk ve tek yapıştırma sistem laminat parkesini geliştirmiş.
Hı hı.
Bu şekilde geliyor ve sizler de nihai tüketiciler de zemine bu ürünü yapıştırarak ses sorununu çözüyorsunuz. Ve evet, evet çok konforlu şekilde çözebilirsiniz.
Tutkal yok, yapıştırıcı hiçbir şey yok.
Burada bir test yapabiliriz.
Tabii.
Hemen söylüyorum. Bakın burada yüzer sistem bir laminat parkemiz var. Çıkan sese dikkat edin lütfen.
Evet.
Burada da yapıştırma sistem laminat parkemiz var. Çıkan tok sese dikkatinizi çekmek istiyorum.
Tok ses. Evet.
Bunun dışında tabii ki şöyle söylemek isterim. Laminat parkenin gelecek yıllarda karşılığı olan bir ürün var. Bunlar da suya ve neme dayanıklı ürünler. Bunların üzerine, evet, bunların üzerine bildiğimiz bu PVC free'dir tüm ürünler.
Evet, bunu ben de bilmiyorum. Hı hı.
Bunların üzerine damacanalarda kullanılan PED dediğimiz bir sistem var. Bunlarla kaplanıyor. Dolayısıyla size çok uzun yıllar hizmet veriyor ve nemden ve sudan etkilenmiyor.
Özellikle çok yoğun hareket olan mekanlarda aşınma, topuk, ezilme gibi yerlerde çok tercih edilecek gibi, değil mi?
Evet, yüksek yoğunluklu yerlerde bunu çok rahatlıkla tercih edebilirsiniz.
Hı hı.
Bunun dışında dediğim gibi gene satış hattımızda bulunan mantar ve duvar kaplamaları da diğer bir ürün gamını oluşturmakta. Dediğim gibi bünyemizde oluşturulan markalardan bahsetmem gerekirse bizim amiral gemimiz Haro. Yaklaşık 150 yıllık bir geçmişi var. 2000'den fazla çalışanı ve 270 milyon euroluk bir cirosu var. 90 ülkede de faaliyette. Bizim ülkemizde bunlardan biri. Avrupa'nın en büyük üreticisi demiştim. Bunun dışında da Admonter'de dünyanın en butik üreticilerinden biri ve Avusturya menşeli olarak öne çıkmakta. Bunun dışında Dediğim gibi sektörün ihtiyaçlarını ve taleplerini göz önüne alarak oluşturduğumuz Mazzaro markası da sektörde bulunmaktayız.
Bahsettiklerinizin içerisinden bir tane yakalıyorum. Duvar kaplama.
Evet.
Bize ben de son zamanlarda mesela müşterilerimden çok talep gördüğümden dolayı özellikle duvarlarda ve tavanlarda artık parkeleri görüyoruz. Ama bu parkenin montaj aşamalarında ben bazen sıkıntı yaşadım. Siz bunları yapan nadir firmalardan birisiniz. Bize duvar kaplamalarından biraz bahsedebilir misiniz ürünlerden?
Doğru. Tabii ki artık duvar kaplaması çok günümüzde mimarlar, iç mimarlar tarafından uygulanıyor. Yerdeki ürünü duvara da devam edebiliyoruz artık. Ama burada tabii önemli olan uygulama yöntemi. Bunun için özel raylar ve klipsler geliştirildi. Bununla duvara monte edilirken hiçbir sıkıntı yaşamadan yerdeki ürünü duvara da devam edebiliyorsunuz.
Özellikle bunları kullandığımız yerler, tavanda kullanıyorsak ofiste, bir evde kullanıyorsak yatak başında özellikle komodin etrafında kumaşla bir bütünlüğünü sağlamak, dresuar gibi koridor geçişlerinde kullanmanızı öneririm. Çok güzel, sıcak bir ortam yaratıyor. Gelelim diğer sorumuza. Şimdi firmanızdaki parke ürünlerinden bahsettiniz, detaylarını verdiniz ama sizin başka kalemleriniz de var. Biraz onlardan da bahsedelim.
Tabii ki başka kalemler derken biz tabii yoğun olarak uygulama hizmeti de veriyoruz. Uygulama hizmeti verdiğimiz zaman altyapısını da oluşturuyoruz. Döşeme ve uygulama yapacağımız parkenin. Bu anlamda zemin burada çok önemli bir yer tutmakta. Çünkü ne kadar iyi malzeme uygularsanız, ne kadar iyi ustalık yaparsanız zemindeki sıkıntı maalesef bunları kendini göstermeye izin vermiyor. Dolayısıyla bu alanda da hizmet veriyoruz ve zemine kuvvetlendirmek veya uygulamaya hazır hale getirmek için bir self-leveling uygulaması yapıyoruz. Self-leveling uygulaması yaparken tabii biz şirket olarak dünyadaki bütün gelişmeleri takip edip bunları sizlere, nihai tüketicilere sunmaya gayret ediyoruz. Çok özel bir ürün kullanıyoruz. Bu da kalsiyum sülfat katkılı bir ürün. Dolayısıyla gene C32 beton kalitesinde zeminde, şapta istenmeyen handikapları ortadan kaldırıyor. Nedir mesela? Rötre çatlağı yapmıyor, tozuma yapmıyor ve dediğim gibi üzerinde çalışma imkanı veriyor ve en önemli şeylerden biri nemini çok çabuk itrah ediyor.
Evet, projelerimizde de özellikle kalemin son aşaması dediğimiz parke, parkeden önceki zemin döşememiz doğru yapılmadığı takdirde ne kadar kaliteli ürün ve kaliteli bir işçilik yaptığınız halinde kendini maalesef ki göstermiyor. Biz iç mimarlar için de Bu noktada o problemleri, işte sonrasından oluşan çökmeler ya da işte parkenin çatlaması gibi problemleri sizin bahsettiğiniz ürünle destekleyerek biliyorsunuz milim bile bizim için çok önemli. O milimleri kurtararak projeyi tamamlamak durumunda kalıyoruz. <clears throat> Cem Bey, zeminlerden bahsettik, yeni ürününüz yapıştırıcıdan bahsettik. Şimdi özellikle parkenin en önemli noktalarından biri, püf noktası dediğimiz bir nokta. Tamamlayıcı ürünler. Bize bunlardan bahseder misiniz?
Tamamlayıcı ürünler karşılığını parke döşendikten sonra süpürgelik ve geçiş profiliyle buluyor. Süpürgelik ve geçiş profili dendiği zaman mimarlarımız, iç mimarlarımız yahut da müşterilerimiz bize bu konuda gerçekten güveniyor ve görüşlerimize de saygı duyuyor. Biz de dolayısıyla onların en iyi seçimi yapması için elimizden geleni yapıyoruz. Yükselen trend artık ya kapı pervazlarından süpürgeliğin geçmesi, evin her tarafını tablo gibi dolaşması yahut da yüksek lake süpürgelik üzerine. Neredeyse müşterilerimizin çoğu bu konuda tercihlerini bize bildiriyorlar. Yahut lake süpürgelik veyahut da led ışıklı lake süpürgelik dediğim gibi. Bunun dışında da yüzer sistemde kullanılan geçiş profilleri değişik renklerde kullanılıyor. Zannediyorum siz de böyle tercih ediyorsunuz. Özellikle kapı pervazı, menteşeler ve kapı kollarıyla aynı renk geçiş profilleri tercih ediliyor.
Ya da kullanılan parkenin malzemesinin birebir aynı geçişini de sağlıyor. Ben çoğunlukla böyle tek yekpare döşenmeyi tercih ediyorum.
Ne ala.
Bununla ilgili de tabii sıkıntılar olabiliyor. Hatta şimdi konusu açılmışken söyleyeyim. Eğer ki yüzer sistem yaparsanız ve çok geniş bir mekan, bir alanı döşerseniz üzerine konulan ağır mobilya ve dekorasyon ürünlerinde belli bir zamandan işçilikten ve zeminin bozukluğu olması sebebinden şişme ve kabarmalar yaşayabilirsiniz. Ama yapıştırma olur ise aynı zamanda doğru işçilik, doğru zemin kullanıldığında ve doğru paylar, yürüme payını hesaplandığında bu konuyla alakalı hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bunun da altını çizip bilgimizi de verelim.
Evet.
Şimdi parkede özellikle hangi mekanda hangi parke kullanılmalı konusunda gelelim. Seyircilerimiz biraz da bu konuda bilgi verelim.
Tabii ki. Müşterilerimizin çoğu eskiden kullandıkları parkeyi örnek gösterirler. Eskiden biliyorsunuz lamine parkeden önce pasif parkeler gündemdeydi. Ama lamine parke teknolojisinin ve kullanımının gelişmesiyle Artık masif parke kullanımı handikaplarını da göz önünde bulundurursak artık iyiden iyiye azaldı diyebiliriz. Boyutsal farklılıklar geldi. Eskiden biliyorsunuz hep küçük ve balık sırtı ürünler seçilirdi. Ama şimdi hangi parkeler gündemde ve kullanıma yönelik talep ediliyor diye sorarsanız şu anda yükselen trend geniş plankların mekana göre tercih edilmesi, marküterilerin bugün de ve geçmişte de kullanımı çok yoğundu. Ama bu aralar Macar, balık sırtı ve marküteri, yani sanatsal parke dediğimiz ürünler öne çıkıyor ve talep görüyor.
Açıkçası bu da beni çok sevindirdi. Çünkü ben de artık topyekün tek yekpare döşeme değil, biraz daha içine sanatın katıldığı, biraz daha düşünüldüğü özel çalışmaların yapılmasından yanayım. Bu güzel bir haber.
Son zamanlarda standart dışı talepler ve yenilikleri takip eden müşterilerimiz ve iç mimarlar tarafından bize böyle istekler yoğun olarak gelmekte. Uygulamalarımızdan yola çıkarsak genellikle yaşam alanımızı oluşturan salonlarda etrafından doğal taş ve mermer seramik dönülen bölümlerde içinde marküteri, Macar ve balık sırtı uygulamaları bugünlerde yoğun olarak talep edilmekte. Onun dışında ofislerde ve otel odalarında dediğim gibi laminenin handikaplarından kaçan, tercih eden müşterilerimiz burada laminata doğru bir yönelme var. Otel odalarında özellikle, evet,
Buna değinmek istiyorum. Ben eski bir otelci olaraktan çok yoğun biz halı flexler kullanırdık.
evet,
Ama sanırım pandemi dönemiyle birlikte özellikle şehir otelciliğinde çok yoğun bir parke yoğunluğu sizi bekliyor diye düşünüyorum.
aynen öyle. Bununla ilgili zaten son günlerde gelen projeler ve yaptığımız şantiyelerden yola çıkarsak otel odalarında aynen dediğiniz gibi bir halıdan kaçış var. Genellikle dayanıklı ürünler. Bir de ülkemize gelen biliyorsunuz turist şeyinde de popülasyonunda da bir değişme oldu. Dolayısıyla insanlar daha yoğun odaları kullanıyor.
Evet.
Bu kullanımda hem otel sahiplerini rahatlatmak adına hem de çok uzun yıllar kendini amorti edecek ürünler tercih ediliyor. Bunların başında da laminat geliyor. Ama laminatta da demin size gösterdiğim gibi yüzer sistemdeki handikapını ortadan çıkartan, ortadan kaldıran yapıştırma sistem laminat tercih ediliyor.
Peki parkenin uygulama esnasındaki detaylardan bahsedelim. Ne gibi önerileriniz olacak uygulama esnasında?
Şunu belirtmek isterim ki bir parkeden en yüksek maksimum verimi alabilmeniz için eğer ki şartlar uygunsa yapıştırma sistem uygulama en doğru uygulamadır.
Yaşadığınız yerdeki konforu, yaşam standartınızı yükselten bir kalemdir zaten parke. Eğer ki yanlış uygulamaya maruz kalırsa dünyanın en iyi parkesi olsun, dünyanın en iyi ustası uygulasın, arada kullanılan malzemeler de dünyanın en kaliteli malzemesi olsun ama maalesef ortaya kötü bir sonuç çıkar. Dolayısıyla dediğim gibi yapıştırma sistem, altyapısı uygun olduktan sonra bizim tercih ettiğimiz bir uygulama şeklidir.
Peki Cem Bey, son dönemlerde pandemiyle birlikte her sektör birbirinin arasında sıkıntılar yaşamaya başladı. Siz nasıl bir değişime ve gelişime yöneldiniz?
Pandemi döneminde tabii herkes etkilendi. Biz de hem sektörel hem de şirket olarak tabii ki biz de bu etkiyi hissettik. Ama biz şöyle yapısal olarak da her zaman bardağın dolu tarafını görüp ve fırsatları değerlendirmeyi istiyoruz. Bu bölümde, bu şeyde, bu hastalık döneminde insanlar evde geçirdiği vakitler daha da çoğaldı. Dolayısıyla bu bizim için bir avantaja dönüştü. İnsanlar evde vakit geçirdikçe evlerinde daha kaliteli vakit geçirmek için evlerine daha iyi bir alan oluşturmak adına tadilatlara başladı. Dolayısıyla değişime ve tadilatlara başladığı için bu anlamda pandemi süresince o arada geçen süre sonrası biz yoğun bir dönem yaşamaya başladık. Umarım bu yoğunluk devam edecektir.
Umarım, inşallah.
Dediğim gibi yoğun bir dönem yaşıyoruz. Hem proje anlamında hem iş anlamında. Yoğun günlerin bizi beklediğini ümit ediyorum.
Ben de öyle ümit ediyorum. Sektörümüzün çok kalemi ve çok alanı olduğu için bazıları kötü yararlandı, bazıları iyi yararlandı. Evet, insanlar evde evlerini görüp tanımaya, eksik olan ihtiyaçlarını fark ettikten sonra talepler artmaya başladı. İç mimaride de evet, bana da geri dönüşler olmaya başladı bu konuda. Bunu da söyleyebilirim. İnşaat sektöründe bu kriz döneminde özellikle nasıl etkilendiğini bahsedeceğim ama siz bunu zaten dile getirdiniz. Peki önümüzü nasıl görüyorsunuz? Bunu söyleyelim.
İnşaat sektörünün yaşadığı krizi soracak olursanız insanların alım gücünün düştüğü ve maliyetlerin arttığı zamanlar krizi oluşturuyor. Kısa dönemdeki duraksamalar tabii ki bizi de etkiledi. Olumsuz yönde etkiledi. İş yaşamında ortaya çıkan bu durumlarda biz biraz yapılanma sürecine giriyoruz. Dolayısıyla bu süreci biz önümüzdeki dönemler için hem bir yapılanma hem bir yatırım hem de planlama süreci olarak geçirdiğimiz için Her şey normale döndüğü zaman hazır halde tekrar başlamak istiyoruz. Şunu belirtmek isterim ki Özlem Hanım, bir parkeden en büyük konforu yapıştırma sistemle alabilirsiniz. Zemin uygun olduktan sonra tercih edilen uygulama sistemi yapıştırma olmasını biz de talep ediyoruz. Müşterilerimize de bunu bu yönde aksettiriyoruz. Yüzer sistem uygulamada ise arada bir malzeme kullanılacağı için yine zeminin sağlam, mastarında ve düzgün olması lazım. Ama burada bugünlerde, son yıllarda biliyorsunuz yerden ısıtma sistemler çoğaldığı için arada kullanılan şiltenin iletken bir şilte olması lazım. Isıyı kesmeden yukarıya vermesi lazım. Şilte seçimi de bu anlamda çok önemli. Yerden ısıtma için dediğim gibi iletken şilte ama şilte bir kanserojen madde olmaması lazım. İki, hacminden kullanım süresince bir kayıp yaşanmaması için güzel bir seçim yapılması, kaliteli bir seçim yapılması lazım. Bir de yüzer sistemde belirtmek istediğim dilatasyon boşluğuna dikkat edilmesi lazım. Duvar kenarlarında süpürgelik payı ve kapı geçişlerinde bu boşluğun verilmesi gerekiyor. Yapıştırma sistem uygulamada tekrar söylüyorum, yapıştırıcı da çok önemli. Özellikle yerden ısıtmada kullanılan yapıştırıcı kanserojen madde ihtiva etmemesi, tiksoprotik, elastik ve güzel bir yapıştırıcı olması lazım. Belki hatırlarsınız eskiden camların kenarlarına çekilen macunlar vardı.
Aa, evet.
Isıyı aldığı zaman bu macunlar kalitesiz yapıştırıcılarda bu yapıştırıcılar kurur ve çok zaman başınıza gelmiştir.
Çok sertleşir.
Hep böyle çıtır çıtır ses yapar.
Sökerdim hep.
Evet, çıtır çıtır ses yapar.
<laughs> Evet.
Bu handikaplarla karşılaşmamak adına da yapıştırıcının da iyi seçilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum size. Hatta seyircilerimize şöyle bir öneri vermek isterim. Eğer uzun vadede bir dekorasyon yapmayacaksanız ve kendi evinizi kesinlikle yapıştırma lamine parke öneriyoruz. Size minimum 10-15 yıl dayanıklılık, uzun vadede hem bütçenize hem kalite anlamında konfor sağlayacağını söyleyebiliriz. Cem Bey, çok teşekkür ederim bu derin bilgileri bizle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Yaşam alanlarında bu haftalık da bu kadar. Bir sonraki hafta yeni konuk ve konuklarla karşınızda olmak dileğiyle. Sağlıkla kalın.